Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün kırtasiyeye geldik. Renkli renkli kalemler bizi karşıladı burada. Beren Elif, burada çok çeşit var. Kalemlere bakar mısın? Bu nasıl bir kalem Beren?
Onun ışığı var.
Bu görünmez hayalet kalem mi bu? Yok, uçlu kalemmiş. Ha, ışıklı kalem. Işığı var. Çok güzel. Bak burada renkli kalemler var Beren Elif.
Alıyorum tek tek.
Tek tek alıyorsun. Karpuzlu kalem mi aldın Beren Elif?
Sen bunu al.
Mısırlı da var. Çıkmıyor mu?
Çek.
Çıkmıyor.
Yok.
Gelmek istemiyor. Şöyle arkadaşlarımıza da gösterelim.
Ben yapayım.
Ucu mu çıktı?
Ah ya.
Bakayım.
Yaptım.
Bir bakayım.
Yaptım.
Şöyle uçlu. Mısırlı bir kalem al. Beren Elif. Tut onu da eline.
Ben şu an okula gideceğim kalemlerle almaya çalışıyorum.
Burada kurşun kalemler var. Okula gidince onlardan mı kullanacağım Beren Elif? Bak burada tahta kalemleri var. Bak burada renkli kalemler, fosforlu kalemler var.
Bunlar bana yardım oluyor anne.
Çift uçlu.
Tahta kalemleri belki alırız.
Tahta kalemleri var, uçlu kalemler var. Bunlar ne? Bunlar da uçlar. Renkli renkli kutularda uçlar var.
Ben kalem açacak aldım.
Böyle. Açacakları bakalım Beren Elif. Bak silgiler var burada, çok güzel.
Seni alacağım.
Bak böyle. Oska.
Sevdim.
Şu diğer tarafta ne var Beren Elif? Burada oyun hamurları var anneciğim.
Oraya ben birazcık okul için eşyalar alayım.
Pembe, hemen pembe. Beren Elif pembeyi görünce hemen yapışıyor. Pembe kalem var. Mor. <laughs> Mavi. Her renk aldı Beren Elif. Böyle. Beren Elif diğer tarafta da var. Bak burada kalemlikler var Beren Elif. Bak burada çok güzel pembe. Şöyle.
Kalemler şurada ayıp Oo, buldum.
Aa, şu güzelmiş.
Buldum bir sürü.
Beren Elif beslenme arkadaşlar beslenme çantasına bakar mısınız?
Şundan alacağım.
Bak suluğu yanında.
Alıyorum.
Bu nasıl böyle? Çok güzelmiş.
Ben de bundan alıyorum.
Beren Elif bak şuna bakar mısın?
Ben bundan alıyorum.
Burada boya kalemleri mi var?
Dur, cam boyası alacağım.
Aa, düzenleyiciler var burada, çok güzel. Bu ne? Yapay kaş mı bu? İyiymiş. Keçeli kalemler var. Benim en sevdiğim keçeli kalemler. Böyle mini kuru kalemler var. Çok güzelmiş Beren Elif.
Dur.
Bu ne? Bu nasıl? Sulu boya ama çok değişik değil mi Beren Elif? Çiçek şeklinde. Kocaman. Çok güzelmiş.
Ben şunu alacağım.
Bunu mu? Neyi?
Şu.
Bu.
Bu. Bu. <laughs> Bu.
Şu.
Aa, bak şunlar çok güzel. Uçları kalın illaki bunlar. Keçeli kalem.
Yok ben bunları almam.
12'li. Çok güzelmiş.
Bunu alalım.
Bakayım. Şunlar çok iyi oluyor da Beren Elif. Bunların ucu arkadaşlar bunların ucu şey oluyor. İnce oluyor. Boyarken biraz zor boyanıyor.
Ben ama onu almaya kolay.
Uçları kalın olan keçeli kalemlerle daha güzel boyama yapılıyor değil mi Beren Elif? Bakalım başka ne var? Aa, bu düşmüş üzere, bunu da koyalım buraya. Çok dolu raflar.
Ne alacağım ben?
Pastel boyalar var.
Buradan
Simler var. Beren Elif, boncuklar, simler etkinlik için değil mi?
olarak. Anne dur, saldırma.
Bak saldırmıyorum.
Saldırma.
<laughs> Saldırdım mı ben biraz? Bak Beren Elif fasulyeler var. Bunlarla saymayı öğreniyorsun. Bak ipler var etkinlik için Beren Elif.
Uy bunlar ne kadar.
Bunlar hep etkinlik için. Bu neymiş böyle? Bunlar da yine okulda demek ki öğretmen isteyince etkinlik için alınan şeyler. Burada fırçalar var. Defterler var. Bu ne? Böyle kapalı defter. Ay bu çok güzelmiş. Mini defter. Çok güzel, çok tatlı. Not defterleri var. Kokuyor mu? Önceden bizim zamanımızda bunlar kokulu oluyordular. Ay bu çok güzel. Günlük gibi. Bantlar var, makaslar var. Bu ne böyle? Neymiş bu? Sim mi bu? Sürüyorsun. Simler. Tabanca mı aldın?
Ta ta ta.
Aa bak stickerlar var Beren Elif. Çok güzeller. O ne öyle? Merhaba, benim adım. Bu ne, uçak mı bu ne? Ben onu bebek zannettim. Bak burada etkinlikler için Beren Elif ana sınıfı, anaokulu etkinliklerinde falan okulda. Bak şunlar. Abaküs. Şu mandallar. Çok güzel şeyler var burada Beren Elif. Ben burayı bilmiyordum böyle. Bak suluklar var. Beren Elif şuna bakar mısın? Kocaman suluk var burada. Bu çok büyük ya. Bu ne ya? Elinde bile tutamazsın onu. Bak şu güzelmiş. Şöyle. Beren Elif bak burada çeşit çeşit defterler var. Bilal bak sana da almıştık böyle defterler. Atlaslar var. Bu neymiş? Resim blok. Şöyle defterler. Sözlükler var. İngilizce sözlüğü var.
Defterler var. Beren Elif çok güzel şeyler var burada. Her şey var.
Bunu alıyorum.
Okula dair her şey. Bunlar ne? Zıt kavramları öğreniyorum. Aa, eğitici setler var, puzzle'lar var burada Beren Elif. Çok güzel.
Anne ben bunu aldım.
Ne o bakayım? O ne kadar büyük bir sulu boya. Bir bakabilir miyim? Ver arkadaşlarımıza da gösterelim. Oo, Beren Elif burayı doldurmuş, sim almış. Gold bir sim almış. Böyle sulu boya almış. Bu ne? Parmak boyası mı aldın? Yüz boyası. <laughs> Kesecek almış. Kalemlerini kalemlik de almışsın. Çok güzel. Bunun mavisinden Burak abinin vardı. Onu ne yaptık biz ya? Kayıp mı ettik? Ne yaptık onu? Çok güzel bu şekilde.
Bilmiyorum. Bekle daha bitmedi videomu.
Beren Elif videomuz bu şekilde. Bütün her şeyi arkadaşlarımıza gösterdik.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.